Minişler yeni böyle yeni eve taşınırkenki maceralar. Part iki, Part birin devamı. Korkacaksın. Hem de çok korkacaksın beladan. Hey sen niye herkese karışıp karışıp duruyorsun ya? Çetenizde gezin de gezin yani. Hayır. O başına bela soktu. Ne yapacaksın ki en fazla? Sen benim babam L P S'lerin kurucusunun olduğunu biliyor musun? Bilmiyor musun? Ee, hayır bilmiyorum. Ah baba. Efendim kızım. O başına bela aldı. Kızım ben iyi yürekliyim. Kimseye öyle şeyler yapamam. Hem ben L P S'nin de kurucusu değilim ki. Baba onu söylemeyecektin. Ne? O kurucu değil mi? Peki o zaman kim kurucu? Benim. Ne? Evet benim. Demiştim ben sadece buradaki ek- ekmekçileri yönetiyorum. L P S'nin kurucusu o. Sen bize yalan söyledin Süslü. Her zamanki gibi başına sen de bela açtın ve bundan kalkamayacaksın. İnandım zaten. Sen en fazla ne yapabilirsin ki? Bu soruyu bir daha sorarsan daha fazla bela açacaktın. Tamam tamam git artık. Baba sen de gel benimle. Çok özür dilerim kızım yüzünden. Yok sorun değil. O baş belasını açtı da açacaktı zaten. Neyse Grip. Bir sorun mu var? Evet. Başına bela açtı ve bu belayı kapamanın kapamak yüzde sıfır. Benim bir şey yapamam ama minişler yapabilir. Onlara sor. Tamam ben Sprinkles soracağım. Ah minişler ah. Sprinkles, Sprinkles. Efendim, efendim Karamel. O başına bela açtı. Şimdi yeni evimize taşınıyoruz. Yeni evimize taşındıktan sonra onlarla uğraşırız. Daha e, bir, bir hafta kalalım. Sonra o, e, zaten beğenmezsek taşınacağız geri. Tamam iyi olur, bu süslü de süslü de başımdan belası kurtulur. Hayır. O da bizimle gelecek eğer taşınırsak. Ne? Bir dakika bir dakika ne? Evet siz bilmiyor muydunuz? Size daha önce söylemedim mi? Hayır söylemedin.
Tamam, söylemeliydim. Benim hatam. Özür dilerim. Tamam tamam benim hatam. Şu süslünün başını belasını kaldırdım mı artık? Hayır, kendine baş belası dedirteceğim ona. Canım yanlış söz kullandı sanırım. Sen neden her şeye cevap veriyorsun ki? Benim işim bu. Neyse, bye. Aa, ben Bunny'yi unuttum. Bunny gel sen oyun oynayalım. Hayır, işlerim var. Bu yüzgeçle konuşacağım. Ah, daha fazla baş belası. Tamam. O zaman ben birazcık düşünmem gerek. Ay karamel. Karamel dur. Bunny, Bunny'nin ve yüzgecin konuşmalarında. Hey sen. Ne oldu? Başınıza bela açtınız. Süslünün yüzünden. O süslüye nasıl arkadaş olursun sen ya? O benim arkadaşım da hep. Ve Vanilya da hep arkadaşımdı. Nasıl yani? Evet. Bunu bizden nasıl saklarsın? Artık o bela kelimesini kullanmayacağım. Ama bu sefer gerçekten sizin peşinize düşeceğim. Brown gel. Sen çok kaşınıyorsun. Ha bak. Bir gün gelecek ve öleceksin. Ne yapıyorsun? Ay şurada bir havalılık yaptırmadın. İyi diyerek havalı olamazsın canım. Seninle de kavga etmek istemiyorum Vanilya. Sanki herkese kavga ediyorsun ya. Of, bu şeyler neyse kimin umurundaki. Baba, neden herkesin önünde onu söyledin? Kızım, ben L P S'nin kurucu değilim. Yalan söyleyemem. Ama baba benim havalımı düşürüyorsun. Havalı olmak gerekmiyor kızım. Evet gerekiyor baba. Benim bir çetem var. Çete dediğin iki gerizekalıdan oluşuyor yani. Bak o kötü, kötü kelimeyi bir daha kullanırsan çok üzülürüm ben. Tamam kızım tamam. Ha inandın. Biliyordum inanacağını zaten. Şimdi hemen git buradan ve o kurucunun baş belası ol. Hayır kızım olamam. Ben iyi biriyim. Ama kullandığın kelimeler iyi değil. Tamam bir kere kullandım diye suç sayılmaz bu. Oo, of baba ya gel buraya.
Bir sonraki bölümün fragmanı. Hey, hayır. Cın cın. Hey, hayır yapma. Cın cın. Seni mahvedeceğim. Bana neden kötü kelimeler kullanıyorsun? Sen bir gerizekalısın çünkü. Cın cın. Buna artık bir son verilmeli. Cın cın. Daha bunun devamını istiyorsanız abone olmayı, like atmayı ve yorum yapıp bir abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.